Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Bu sabah Sıla Türkoğlu kendi Instagram hesabının storiesinden Hello dergisinde çektirdiği birbirinden rengarenk, güzel, muhteşem fotoğraflarını paylaştı. Ardından ise e, bu haftanın en çok konuşulan kadın oyuncuları sıralaması oldu. Birinci yerde yine Sıla Türkoğlu, tebrik ederiz kelebeğimi. Evet arkadaşlar, ardından ise ardından ise Sıla Türkoğlu'nun yeni Instagram storiesinden Hello dergisinin yüz kabı e, fotoğrafları geldi. Sıla Türkoğlu arkadaşım burada e, diye üst yazılı bir fotoğrafını paylaştı. E, Hello dergisine verdiği e, empati yönü güçlü biriyim. İnsanları kolay e, affetmem, insanları kolayca kendime arkadaş yapmam diye Sıla Türkoğlu söylemiş. Hello dergisine röportajı zamanı. Evet arkadaşlar, daha bir e, paylaşım ise Sıla Türkoğlu ve sevgilisinden geldi. Şu gördüğünüz fotoğraf Ata Ayyıldız'dan ve diğer fotoğraflar birbirinin ardından renkli, farklı kendisinin ve arkadaşlarının, hayranlarının paylaştığı farklı fotoğraflar görmek istiyorsanız videomu sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Yeni